Demirtaş'la ben çok uzun yıllar birlikte çalıştım. Ee, eş genel başkan yardımcısı olarak. Ayrıca Diyarbakır'dan benim avukat arkadaşım, öncelikle çok sevdiğim bir dostum, yoldaşım e, ve birlikte yol yürüyoruz. Hala da yürüyoruz, onu ifade edeyim. E, tabii ki açıklamalarını takip ettik. E, yani benim de ismim geçiyor o görüşmelerde, bunun farkındayız. E, o açıklamayı sadece e, hani aktif siyaseti bırakıyorum derken aslında kendisi de ifade ediyor. Artık e, müdahil olmayacağım diyor. Yani buradan hani bu siyasi tartışmalara müdahil olmayacağım diyor. Çünkü kendisi maalesef A K P ve bizzat Erdoğan tarafından rehin olarak tutuluyor. Altını çizerek söylüyorum. Yani Selahattin Demirtaş bugün itibariyle mevcut Türk Ceza Hukuku'na, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ve Anayasa doksana göre bir tutuklu olarak kabul edilemez. Siz de takdir edersiniz. Her gün seçim gecesi dahil ben tutuyorum içeride diyor. Yani ben keyfi olarak onu böyle istiyorum. Kin ve intikam duygularıyla. Orada kendisine dair söyledikleriyle birlikte tabii ki bir sitem de içeriyor. Yani parti yönetimimize ilişkin zaten e, ayrıntılarda da bu var. Yani hani bu eleştirileri sadece öz eleştiri değil, parti yönetimine bir partili olarak aynı zamanda partinin bir üyesi olarak bir geçmişte eş genel başkanlığını yaptığı, Cumhurbaşkanı adaylığını yaptığı partisine karşı eleştirileri de var. Yani bu bizde çok anormal bir durum değil. Hani kamuoyunda çok tartışıldığını biliyorum tabii ki.
Evet. Ama Sayın Beştaş mesela
Çünkü bizde çok anormal bir durum değil. Hani kamuoyunda çok tartışıldığını biliyorum tabii ki.
Evet. Ama Sayın Beştaş mesela.
Çünkü şöyle ifade edeyim, bunu yani bir bütüne dair söylemiyor aslında. Yani bunu bütün çalışma bu şekildedir demek istemiyor. Çünkü röportajın tamamında kendisinin bir H D P'li olduğunu, H D P'li olmaya devam edeceğini, yapıcı eleştirileri kabul edeceğini, bu konudaki hani e, ayırmaya yönelik, ayrıştırmaya yönelik yaklaşımların e, nafile olduğunu ve daha birçok tabii ki cevabı da içeriyor. Dediğim gibi yani şu anda biz e, öz eleştiri ve eleştiri sürecini başlatırken biz her yere gidip bunları dinleyeceğiz, il ilçe örgütlerimizi değil, halkı da dinleyeceğiz derken e, partide bu kadar büyük bir emeği olan ve özellikle seçim döneminde aktif bir şekilde bu tartışmalara dahil olan ve e, sosyal medya üzerinde çok büyük bir çalışma yürüten e, sevgili Selahattin Demirtaş'ın eleştirilerinin de e, olması gayet doğal. Yani biz e, kesinlikle kendisiyle bir ayrılık, bir ayrışma